Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bugün oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün P U B G'den yiyenler neden?
Ya Emir ben bu, bu benimdi. Niye benimkini ısırdın?
Başlamadım ki bu benimki. Benimki ben bunu Ben yaşamadım.
Ben yemiyorum.
Evet arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar Emir, Emir versus Kaan P U B G'de kim yener sizde arkadaşlar? Acaba kim yener?
Bugün ya da o tanklı videolarına yazın. Bakacağız.
Bu videoyu yazın.
Ben
Adamlara P doksan iki var bir tanesinde.
biliyorsunuz arkadaşlar.
Ke kesinlikle.
Arkadaşlar kimin yeneceğini tahmin ediyorsunuz.
Dur. Kesin.
Onu görmedim.
Hile değil mi adamlar?
Göremedim ki. Adamla öpüştük neredeyse. Adamlar hile gibi bir şey.
Ha ben niye böyle diyecektim? Niye çaldın? Aa ikiymiş o. İlk yardım kiti aldım. İlk yardım kiti aldım adamı. Üç ilk yardım kitim oldu. Bak.
Hı.
Aa hiç.
Hı.
Gözükmüyor mu? Ondan sonra bir ee, şey ben de aldım.
Birisi kalkan alsın, ben kalkan alamadım.
Bak, bak üç tane ilk yardım kiti.
Ne?
Arkadaşlar bunu yapın. Bebe, bebek mi aldın sen? Bebek mi aldın sen? Ay ya bebek mi aldın? Ya bebek mi aldın?
Sen kaşınma.
Bizon, o bizon, bizona bebek diyorum. La bak altıma sıçtım bana adam vuruyor diye ya Emir.
Bebeğim, silahım var bebeğim mi?
Öyle orada.
Kim kalkan korudu ki?
Ben.
Tamam sen koruduysan okey.
Gördüm adam hangi evde olduğunu.
Bir numara kalkan kurmuş direkt. Bir numara ne?
Şurada.
Tamam.
İki yok etti onu ya. Bu kadar.
İki onu öldürdü, iki onu öldürdü.
Ya adam yok.
İki kişi bir tek. Nerede o? Hı?
Nerede? Gelme geliyorum. Vurdum vurdum.
Ya bana niye bırakmadın? Çalacağım. Kayar arkadaşlar lesinizi çalar. Çok iyi.
Bak çalarım gerçekten görüyorsun.
E çalıyorsun zaten.
Ben gerçek çalmadım ki. Ne çalması? Emir şu eve gidin, şu eve gidin. Emir bu evde kesin. Yüzde yüz kazandık.
Bu şu boş eve.
Şu ev mi?
Hı?
O şu ev değil mi? Önündeki.
Şu.
Tamam. Tamam. Hemen kendi arkayı takip etsin.
Emir. Adamları öldürmesin, dikkat edin. Çıkmasınlar tamam.
Bu evde kazanacak mıyız şimdi?
E, bu eve girerse kazandık. Ya Emir.
Ha, kazan.
Niye kapatıyorsun? Ne?
Bir kişi kaldı. Adamlarda bir kişi var.
Adamlar bot. Ay acıdım, hiçbir şey almayacağım. Bir de hepimizi alıyormuş. Hemen üste gel tamam mı Emir? Hemen üste gel. Emir şu bombalarını alalım.
Yip.
Bıyak.
Başlıyor, başlıyor. Başlıyor. Gelin başladı.
Hemen üste gel Emir, ne yapacağım? Oyun çok kötü kasıyor bende. dört yüz elli M S arkadaşlar. Yani biliyorum.
Ben de üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş, ay üç yüz seksen, ay konuşamıyorum ben. üç yüz yetmiş sekiz benimki. Neden sıktım ya? Lan bir kişi acıyorum.
Emir gel. Gel. Emir. Emir. Acıma Emir. Mal Emir diyeceğim ya.
Lan dur bir bakıyorum sana.
Buraya koru, şuraya koru Emir.
Geliyorum geliyorum geldim gel.
Bebek ya. Oraya koru, adam gelirse vuracağız. Böyle vuracağız. Oraya koru, ben de buraya koruyacağım.
Bir numarayı da öldürdü.
Emir sen buraya koru, ben de buraya koruyacağım.
Tamam.
Şuradan girsene aradan. Aradan adama saldır. Ay Emir gerçekten. Dur dur dur.
Ne adam tek attı. Adam.
D B S
Lan, heh.
Bu kadar. Defa defat mı? Defat ne alaka? İki tane leşle kazandım. Tekrar arkadaşlar bu maç anladın siz nasıl olduğunu.
Eğlenceli geçmedi hiç.
Bak eğlence. Hazır olmayan oyuncular var. Acaba kim? Emir Türk olabilir mi? Emir bak arkadaşlar beğendiniz mi? Bak kostümümü beğendiniz mi?
Benim gerçek kostümüm. Benim bir tane daha güzel bir kostümüm vardı da süresi süreliydi. Gitti.
Ben çoktur bu hesabı bir iki ay üç ay önce açtım bu hesabı. Yeni hesabım yani. Öbür hesabımı kapattım, hiçbir şey olmuyordu öbür hesabım yani.
Bebek hesap.
Kutu bile açılmıyordu.
Oo güzel.
Emir.
Oo arkadaşlar.
Yetiyor, yetiyor. Pantolona bak, alayım mı?
Al işte. Nereden yaptım ben de alayım.
Sonra alalım. Bitti.
Aldın mı?
Eğlence arkadaşlar gidim. En sevdiğim mod. Kar doksan sekizde adamlara puf yapıyorum.
K doksan sekiz.
Ben kel kafalı oldum. Kel kafalı Victor oldum.
<laughs>
Aa Emir sen bu musun? Öpüşelim. Kel kafalı. Kel kafalı.
Sensin ok gel. Sensin gel. Gel. Gel beni yakalayamaz ki. Gel beni.
Bak bak ben iç savaştan oynuyorum. Ya hayır ya, en sevdiğim. Ben ben ee, üç parmak iki parmak oynamıyorum. Üç parmak dolarım. Nasıl oynadım ben bilmiyorum.
Atladım ben.
Senin, at, senin işaretlediğin yere atlıyorum.
Ben de. Neden orayı işaretlediysem.
Kar doksan sekiz var.
Agumotamidas.
Emir bu adama bir headshot vurdum. Dur ha.
Gel ulan buraya.
Başka adam geldi, başka adam geldi.
Eşya. Eşya. Kar doksan sekizde nasıl olsun bu? Çok, çok zor. Çok zor ya.
Ne? Birisi öldürdü. İşaretle şuraya.
This way to the play zone.
Kendi işaretle. Tamam. Atla. Bak ben nasıl uçuyorum.
Oh, arkadaşlar videoya kaç like gelsin Kaan?
Bir like gelsin. O da biz atarız.
<laughs> Arkadaşlar beş like gelsin, devam gelir.
Hmm.
Ama kendim de atabilirim çünkü hafta sonu bir ay hafta içi biz buluşamıyoruz değil mi?
Hmm.
Geldim ben bu kulenin başına. Oo. Arkadaşlar ben video
Adamları gördüm. Ya! Ya ikisi aynı anda beni sıktı. Dört kişi.
onu
Yardım et, yardım et. Ya abicim bir vurma. Sen de vurdun.
dört kişi bana da.
I need attachments.
Kanat Karabo.
Kan gönül ne çok yöne bu oyunda.
Adın öyle.
Bilmiyorum ki adımı kim koydu acaba? Kesin annemdir. Geliyoruz.
Ben onun çatısına atlayacağım.
Orada bir adam var.
Biliyorum.
Atlayamadım.
Abi kim vurdu? Gir gir gir. Emir yardım lazım.
Onda bir tane adam aldım.
Acil bak. Yardım lazım Emir.
Bana ben sana bir tane adamla kapışıyorum hemen hemen.
Altıma sıçtım. Bak adam yumrukla öldürdüm. Ben şu an çatıdayım. Çatıda adamın lootunu aldım. La gelin la.
Çok fazla.
Neredesin Emir?
Ama
Ben adam göremiyorum. Yardıma geleyim mi?
Allah Allah Allah. Çok fazla kalabalıklar aşırı. Dünya kadar.
Adam yok ki.
Gelin buraya.
Adam yok Emir, gel buraya.
Sen bir dışarı gel, dışarı gel. Adam bol bol görürsün. Adamlar burada kan.
Gördüm. Oo, birine attım. Birine attım.
Eşat.
Delirdim.
Uy, bir tane headshot attım.
Esat atmadın. O benim. O onu ben.
Allah bu ne?
Sıyırdı adamı.
Pum. Aa!
Bak öyle pum pum yaparsak. Adam headshot'a gitti. Görüyor musun? Alttan arkasını lootunu.
Sen buraya, ben buraya geldim.
Dur. Geliyorum.
Kan gelsene.
Geldim.
Ben arkaya.
Ne kadar?
Tam, tam öldüm öldüm. Şansım var. Hı.
Bir tane adam bu.
Doğamadım.
Hı?
Sadece iki tane mi şansımız vardı?
Hayır. on dokuz saniye vardı. Al.
E tamam. Korktum yanlış.
Hile. Ya adam. Adam baydım tamam.
Geldim kan yardıma.
Adam çok noob oynuyordu zaten.
Hop.
Oo, bana deniyorlar, bana deniyorlar. Oo!
Bakalım bayağı bir canı az kalmış.
Arkadaşlar ister burası hasta Pro sizi zorlamıyor. Ben de zorlamıyorum. Yani istiyorsanız olun, istiyorsanız olmayın.
Ya bunlar yok ki.
Bunlar olmaz olmaz. Bunlar özel çocuklar. Hı? Aa!
Emir dedim dedim. Gel. Ya gel.
Geliyorum geliyorum. Nasıl sıkıyorlar oradan ya?
Nereden çıktı ki?
Göremedim ki. Geliyorum arkadaşlar.
Adamı gördüm. Kaçtı. Bu ne?
Geliyorum yardıma.
Emir hile adam ya.
Dayan geliyorum.
Emir hızlı gel. Adam hile o adam ya.
Geldim. Geldim. Hmm.
Ya Emir.
Şaka yapayım mı? Hoş oldu kardeşim. Allah gelme kardeşim. Kardeş.
Geliyorum geliyorum.
Allah. Öpüşüyorum adamlar ben şu anda. Sen neredesin? Onun.
Geliyorum.
Ya.
Ya.
Herkes bana saldırıyor.
Dayan. Geldim. Da kaç onlardan. Ay. Geldim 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 geldim.
Aşağı sakın gelme.
Eyvah.
Aşağı sakın gelme. Öpüşme var.
Ben bomba attım oraya. Oraya gelemezler. Emir yardım lazım buraya.
Geliyorum. Hmm.
Aa yumruklamaya geldi.
Arkadaşlar kanalım.
Aa zıplıyor. Zıplıyorum abi. Abi zıpladım. Emir yardım lazım.
Geldim.
Adam düşerek vurdum. Emir yardım lazım. Yardım lazım.
Geliyor yardım. Uçarak geliyor ama.
Adam ya çok güzel uçarak geldi yardım. Mükemmel geldi. Adam ya.
Uçarak gel. Uçarak geliriz bu dünyadan.
Atladım, atladığım gibi adamı vurdum. Sonra tekrar adam çıktı. O binada çok adam var.
O yüzden hemen o binaya atlıyoruz.
Geldim.
Adam zıpladı ilk önce, vurmadı. Ondan sonra geldi öbürü. Oy! Adamı uzaktan Emir hiç şey, şey yatmadan adam hareket ederken onu headshot gitti adam. Yardım lazım, yardım lazım.
Anana gel.
Yardım lazım Emir buraya.
Oy adamdan sonra öyle kaçtım. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin kangine?
Yardım lazım gelsin. Yardım gelsin mi?
Yok yok gelmesin. Ben inandayım gerek.
Kaç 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 kaç.
Hiç adam yok ya.
Deniyor. Somazlı. Adam yok dedin, adam geldi.
Oha ben sıktım adama, adam hasar almadı.
O, o adam be, onu, beni de öldüren o adam. Ne? Tam atladım da bitti. Ne?
Evet.
Tekrar şeye girelim.
Eğlence arkadaşlar bu video bu kadar olsun, on altı dakika on yedi dakika olacak.
Hı, tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Çıksana kardeşim.
Koş! Hırs lan, hırs lan! Seni çıkmazsan lan, hırs lan!
Daha daha o kadar. Arkadaşlar görüşürüz.
Emir'i burada öldürüyorum. Siz görmüyorsunuz. Hırs, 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 hırs. Ah, ah, ah. Savaş çıktı.
Arkadaşlar <laughs> neyse arkadaşlar kapatalım, hadi bay bay. Abone olmayı unutma. Çıksana.
Abone ol. Ama sen çıkma.
Ya çıksana kardeşim. Abone olmadan like atmadan çıkamazsın. Hmm, çıkma.
Ee, video açarız ama adam çıkar.
Çıkma.
Video kapatmadan çıkılabiliyor.
Ya çık.
Host! Mal hostun la geldi.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye.